Bertrand Russell, Felsefe yapma sanatı. Ussal varsayımda bulunma sanatı. Felsefenin ne olduğuna dair birkaç sözle başlayalım. Felsefe bilgi değildir, ancak o yine de bir bilimdir. O, ilkel insanlarınki gibi temelsiz bir safdililik de değildir. Bu iki aşırılık arasındaki bir şey, belki ussal varsayımda bulunma sanatı olarak adlandırılabilir felsefe. Bu tanıma göre doğrunun ne olduğunu kesin olarak bilmemizin olanaksız olduğu yerde doğrunun ne olabileceğini ya da büyük bir olasılıkla ne olduğunu bilmek istediğimizde felsefe bize nasıl ilerleyeceğimizi söyler. Ussal varsayımda bulunma sanatı iki açıdan çok kullanışlıdır. Birincisi, çoğunlukla doğrunun ne olduğunun keşfinde en zor adım doğru olması muhtemel bir hipotezin düşünülmesidir. Bu hipotez bir kez tasavvur edildiğinde o artık sınanabilir ama kendisini tasavvur için dahi bir adamı gerektirir. İkincisi, biz çoğunlukla ertelemek tehlikeli ya da ölümcül olabileceği için belirsizliğe rağmen eylemde bulunmak zorunda kalıyoruz. Böyle bir durumda neyin olası olduğuna kendisiyle karar verebileceğimiz bir araca sahip olmak faydalıdır. Bu sanat şimdilik çok genel bir hipotez olarak düşünüldüğü kadarıyla felsefedir. Yarın yağmur yağacak mı gibi özel sorular felsefenin konusu değildir. Felsefe, dünya mekanik yasalar tarafından mı yönetilir yoksa onun evrensel bir amacı mı vardır? Ya da o aynı anda her ikisine birden sahiptir mi gibi genel sorularla ilgilidir. Felsefe bu tarzdaki genel sorulara dair herhangi bir şeyin söylenip söylenemeyeceğini araştırır. Eğer bir filozof olmak istiyorsanız anlamanız gereken ilk şey çoğu insanın ussal bir tarzda temellendirilmiş bütün bir inançlar dünyasıyla yaşamı geçirdiği, bazılarının inançlarının diğerlerinin inançlarıyla bağdaşmama eğiliminde olduğu ve bu nedenle de her iki inancın aynı anda doğru olmayacağıdır. İnsanların düşünceleri çoğunlukla kendilerini huzurlu kılacak tarzda kurulmuştur. Çoğu insan için doğruluk ikincil bir öneme sahiptir. Sevgili okuyucular, siz tabii ki önyargılı değilsiniz ama kabul edeceksiniz ki bu konuda insanların çoğundan farklısınız. Sizin Tennessee'den bir vaftizci olduğunuzu varsayacağım. Amerika'nın dünyadaki en büyük devlet olduğu, Tennessee'nin onun eyaletleri içinde en seçkin eyalet olduğu ve vaftizcilerin teolojik doğrunun yegane sırdaşları oldukları için sizin için açıktır. Tüm bunları kabul ettiğimi varsayalım. Diğer eyaletlerden ya da başka ülkeden olan bir adama ne diyeceğim? Kanadalı Fransız bir Katoliği sizin için çok açık biçimde delili olan hakikatler konusunda nasıl ikna edebilirim? Onun ve senin aranda üzerinde uzlaşmaya varabileceğimiz bir hayli ortak nokta var. Fakat eğer bir Türk, Hindu ya da Konfüçyüs'ü ile tartışmak zorunda kalırsam durum ne olacak?
Sorgulanamaz olarak kabul ettiğin pek çok şeyin onlar tarafından sorgulandığını göreceksin ve eğer onlarla yararlı bir tarzda tartışırsan kendi bireysel kabullerinin altında ortak bir düzlenim yarattığını kabul etmek zorunda kalacaksın. Yine de bir Türk'le üzerinde uzlaşabileceğin bazı şeylerin bulunduğunu göreceksin. İnsanlar maymunlardan mı türemiştir? Allah korusun, insan evrenin en üstün, en önemli varlığı mıdır? Tabii ki. Bunun gibi konularda ortak insanlığımız bir uzlaşmaya varmamızı sağlar. Fakat bir gün Mars'tan akıllı bir varlık gelirse ki bu akıllı varlık insanın maymuna üstün olduğu derecede insana üstün olabilir. Bu durumda o insanla maymun arasındaki ayrımın çok az olduğunu ve ortak bir kökene sahip olduklarının açık ve net olduğunu düşünebilir. Eğer bir filozof değilse. O senin Tennessee iddialarını güvenle ireli sürmen kadar kendine güvenle Marslı iddialarını ireli sürebilir. Peki bu durumda sen ne yaparsın? Eğer bir filozof olmak istiyorsanız yalnızca eğitiminizin zaman ve mekanına, anne babalarınızın ve öğretmenlerinizin size söylediklerine dayanan inançlardan elinizden geldiğince kurtulmaya çalışmalısınız. Bir kimse bunu tam anlamıyla başaramayabilir ve mükemmel bir filozof olmayabilir. Fakat eğer istersek hepimiz bunu belli oranda başarabiliriz. Peki neden bunu istemeliyiz diye sorabilirsiniz. Bunun birkaç nedeni var. Bunlardan biri rasyonel olmayan fikirlerin insanlar arasındaki sorunları çözme konusunda yapacak çok şeyinin olmamasıdır. Bir toplumun tüm zamanlar için şiddetli çekişmelerden uzak olarak yaşamasının tek yolu toplumsal adaletin kurulmasıdır ve toplumsal adalet herhangi bir insan için komşularına üstün olduğuna ikna edildiğinde adaletsizlik olarak ortaya çıkar. Kendisinin güç ve zenginliğinin orantılı bir paylaşımından daha fazlasına sahip olma hakkı olduğuna inanan bir sınıfın olduğu yerde iki sınıf arasında adalet zor gerçekleşir. İki ulus arasında adalet ancak tarafsız bir ülkenin ya da ulusun gücüyle olanaklıdır. Çünkü her ulus kendisinin daha üstün olduğuna inanır. İki inanç dizgesi arasında adalet ise çok daha zordur. Çünkü her bir inanç dizgesi bütün konuların en önemlilerinin hakikatlerini kendi tekeline aldığı konusunda emindir. Eğer felsefi bakış açısı daha geniş olursa dostça ve adilce tartışmalar yapmak bu tür çatışmalara girmekten gittikçe daha kolay hale gelecektir. Felsefe olmayı arzu etmek için ikinci bir neden ise bir kural olarak yanlış inançların iyi amaçları anlamanızı sağlamakla başarısız kalmasıdır.
Veba salgınının yaşandığı orta çağlarda insanlar dindarlıklarının Tanrı'nın onlara merhamet etmesini sağlayacağını düşünerek dua etmek üzere kiliselere doluşurlardı. Gerçekte ise kötü havalı binalarda bu kalabalıklar salgın hastalığın yayılması için ideal ortamı oluşturuyordu. Eğer araçlarınız amaçlarınız için yeterli olacaksa bilgiye sahip olmalısınız. Batıl inançlara ve ön yargıya değil. Üçüncü bir neden ise doğruluğun yalancılıktan daha iyi olmasıdır. Kolay yalanlar tarafından ayakta tutulan namussuzca şeyler hep var ola gelmiştir. Aldatılan koca geleneksel olarak gülünçtür ve aldatılmaya, kandırılmaya dayanan bütün mutluluklarla ilgili olarak aynı türden acıması ya da tuhaf nitelikte şeyler söz konusudur. Eğer bir filozof olmayı arzu ediyorsanız hem aklı hem de duyguları izlemelisiniz. Eğitimin bu iki türü çok yakından birbirine bağlıdır. Ne ki tartışmada belli bir dereceye kadar birbirinden ayrılmalıdırlar. Ben aklın eğitimiyle başlayacağım. Zihnin eğitimi hem olumlu hem de olumsuz bir görünüme sahiptir. Neye inanmanız gerektiğini ve neye inanmamanız gerektiğini öğrenmek zorundasınız. Olumlu yönle başlayalım. Son çözümlemede her şey biraz kuşkulu olsa da hala kuşku unsurunun bütün uygulayımsal amaçlar için göz ardı edilebileceği konusunda kesine yakın bazı şeyler vardır. Filozof olmak isteyen kişi ya da filozof adayı kendi kendisine hangi türden bilginin ve niçin asgari düzeyde sorgulamaya açık olduğunu soracaktır. Bu araştırmanın başlangıcında o haklı olarak en keskin türden bilginin üzerinde en az anlaşılmazlık olan bilgi olduğunu varsayabilir. Çok geçmeden o, bunların bir bilgi türü olmadığını ve büyük hararetle savunulan varsayımsal bilgiler olduğunu görecektir. Herkes çarpım tablosu konusunda hemfikirdir. Ne ki hiç kimse onun kutsal doğruyu içerdiğini açığa vurmaya yanaşmaz. Eğer bir kişi çarpım tablosunun doğruluğunu inkar ederse o ateşte yakılmayacak ya da bir isyancı olarak hapse atılmayacaktır. Aklı başında bir adam matematik konusunda dogmatik görüşlere sahip olan kişilerin arasına düşerse ve ondan çarpım tablosu konusundaki inancından dönmesi istenirse, o bunu yapmasının çarpım tablosuna bir zarar vermeyeceğinin bilincindedir. Bunlar hakkında kuşku olmayan insanların özellikleridir. Filozof olmayı isteyen herhangi bir kimse, hayli fazla bir matematik bilgisinin gerekliliğini takdir edecektir. Bu çaba sırasında o, gözlemin yardımı olmaksızın salt düşünceyle ne türden doğruların keşfedilebileceğini görmeye başlayacaktır. Ayrıca o, doğru soyut uslanmaya ve deneyimli düşünürlerin bile eğilimli olduğu bazı türden yanlışlara karşı aşinalık kazanacaktır.
Bu son amaç için onun belli zaman aralıklarıyla matematik çalışması iyi bir seçim olur. Örneğin Einstein'dan önce herkes yerçekiminin zamanın belli bir anında meydana geldiğini matematiksel olarak kanıtlandığını düşünüyordu. Ne var ki Einstein'ın kuramı yerçekiminin ışığın hızıyla meydana gelmesi gerektiğini öne sürdü. Gerçekten de matematikçiler nesillerdir kendilerini ikna eden delilde bir hata olduğunu gördüler ve şayet Nazi değilseler hep birden Einstein'ın yerçekiminin hızı konusunda haklı olduğunu kabul ettiler. Bununla birlikte bu çok ileri dereceden ve zor bir sorundu. Bu örnek üzerinden matematik hakkında genel bir kuşkuya yol açılması hatalı olabilir. Çıkartılması gereken doğru sonuç, sorunların matematiğin problemlerinden hem daha karmaşık hem de daha yakından tutkularımızla ilgili olduğu ve bunun için kaygı duyulan yerde düşünme eyleminde hatalar yapma olasılığının çok yüksek olduğudur. Bu özellikle toplumsal ve dinsel sorunlara uygulanabilir. Mantık, Orta Çağ bilgininin Aristoteles'ten türettiği köhne Orta Çağ formunda değil de çağdaş biçiminde olduğu takdirde filozof için faydalıdır. O, en çok sonuç çıkarmada bir öğretim aracı olarak yararlıdır. Mantık eğitimi almayanlar geçerliliği olmayan sonuçlar çıkarmaya eğilimlidirler. Söz gelimi bir sınıf ya da düşünce diğeri tarafından bastırılırsa ve sen bu baskının kandırılması gerektiğini düşünürsen, onlar senin baskıya uğrayan sınıf ya da düşüncenin daha yüksek bir değere iyi olduğunu kabul etmeni beklerler ve sen onların her birine karşı kişisel bir sevgi duymazsan buna şaşıracaklardır. Burada eğitimsiz zihin için bir bağ varmış gibi gözükmesine rağmen gerçekte mantıksal bir bağ yoktur. Mantıkla ne kadar çok uzmanlaşırsanız geçerli kabul edeceğiniz çıkarımlar o derece az olacaktır ve aynı oranda nadiren aynı anda iki düşünceyi birden kabul etmenin tutarsız olduğunu düşüneceksinizdir. Bu uygulayımsal açıdan önemlidir çünkü zorunlu uzlaşmaya izin verir ve bazı katı düşünce topluluklarının kabulüne engel olur. Katoliklik, komünizm, Nasizm gibi düşünce toplulukları zulmedici olmaya eğilimlidirler ve gerçekte en azından kısmen hatalı olduklarının ayırdındadırlar. Mantıksal çözümlemede alıştırma yapmak bu tarzdaki hazır zihinsel kalıplarla tatmin olmayı daha da zor hale getirir. Mantık ve matematik faydalı oldukları sürece filozof için yalnızca zihinsel eğitimdirler. Bu ilimler ona dünyayı nasıl inceleyeceğini bilmesi konusunda yardımcı olurlar. Ancak ona dünya hakkında gerçek bilgi vermezler. Onlar tabiat kitabının alfabeleridir fakat kitabın kendisi değildirler.
Eğer bir filozof olmak istiyorsanız her şeyden çok zorunlu olan bilgi önemsiz ayrıntılarıyla değil de genel sonuçlarıyla, tarihiyle ve özellikle de yöntemiyle bilimin bilgisidir. Modern dünya ile 17. yüzyıldan önceki dünya arasındaki ayrımı ortaya koyan bilimdir. Büyücülük, sihir ve batıl inanca güveni sona erdiren bilimdir. Eski inançları ve eski batıl inançları akıllı bir adam için kabul edilmesi olanaksız hale getiren bilimdir. Dünyanın evrenin merkezi olduğuna ve insanın yaratmanın son amacı olduğuna inancı gülünç hale getiren bilimdir. Kaynağını dinden alan eski ruh, beden, zihin, madde ikiciliğinin yanlışlığını ortaya koyan bilimdir. Kendimizi anlamamız için bir başlangıç oluşturan ve kendimizi tuhaf bir düzenek olarak değil de belli bir noktaya kadar olduğumuz gibi görmemizi sağlayan bilimdir. Ukalaca hataların yerini alacak olan deneysel doğruya giden yolu bize öğreten bilimdir. Bilimsel ruh, bilimsel yöntem, bilimsel dünyanın yapısı, eski kitaplardan çıkarılan araştırmacı anlayış karşıtı edebi bir felsefi bakış açısına değil de zamanımıza ait bir felsefi bakış açısına sahip olmak isteyen herkes tarafından benimsenmelidir. Şüphesiz Platon büyük deha sahibi biriydi ve Aristoteles geniş ölçüde ansiklopedik bir düşünürdü. Ne var ki çağdaş düşünce açısından onlar sadece hata ilham ederler. Galilei ve Newton'la geçirilecek bir saatin sağlam bir felsefeye ulaşmak bakımından Platon ve Aristoteles ile geçirilecek bir yıldan daha fazla yardımı dokunur. Ama eğer bir üniversiteye giderseniz bu sizin hocalarınızın görüşü olmayacaktır. Bilimin sonuçları ve yöntemi açısından filozof için önemli olduğunu söyledik. Sırasıyla bunların her biri hakkında bir şeyler söylememe izin verin. Onun sonuçlarına gelince filozof için öneme sahip olan ilk şey evrenin tarihi, geçmiş ve gelecektir. Bunların ilki ve sonuncusu varsayımsaldır ama ortadakinde hakkında çok kuşku olmayan uzun süreli bir gerginlik vardır. Öyle görünüyor ki çok uzun zaman önce çok ince bir sisi andıran her tarafa yayılmış bir duman vardı, yani nebula. Bu nebulanın bazı bölümleri diğer bölümler kadar seyrek değildi ve bunlar yavaş yavaş yıldız haline geldiler. Bizim yıldızımız Güneş ya başka bir yıldızın yakından geçmesi nedeniyle ya da başka bazı nedenlerden dolayı başlangıçta kendisi kadar sıcak olan ama şimdi soğudukları oranında da küçük olan bir dizi gezegenin meydana gelmesini sağladı. Bu gezegenlerden biri uygun bir sıcaklığa ulaştığında kendi oluşum ve yapısını yakınındaki uygun maddeye aktarabilme özelliğine sahip, kimyasal olarak karmaşık belli yapılar meydana getirdi. Bu özellik yaşam diye nitelendirilir. Yaşayan yapılar bitki ve hayvan aşamasından geçerek gittikçe daha karmaşık hale geldiler. Bunların en karmaşık olanlarından biri insandır.
Yaşamın varlığı kimyasal ve ısıyla ilgili bir dizi koşula dayanmaktadır. Çok uzun zamanlar boyunca hava yaşama el vermeyecek derecede aşırı sıcaktı ve belki de sonunda yine yaşama şans tanımayacak derecede aşırı soğuk olacak. Bazı gökbilimciler, örneğin Sir James Jones, Güneşin aşırı soğuklardan önce infilak edeceğini ve bunun dünyanın ve bütün diğer gezegenlerin gaz haline dönüşmesine neden olabileceğini bize söylemektedir. Evren her zaman hem de mekan içinde bulunur. Güneş dünyadan 93 milyon mil uzaktadır ve güneş ışınları 8 dakikada dünyaya ulaşır. Yıldızların en yakın olanları o kadar uzaktırlar ki onların ışınlarının bize ulaşması birkaç yıl alır. Bizim çıplak gözle gördüğümüz bütün yıldızlar çok büyük sayıda yıldız kümesinden biri olan Samanyolu'nun parçasıdırlar. Yıldız kümelerine ek olarak bir de saniyede 181 mil hızla hareket etmelerine rağmen inanılmaz derecede uzak olmaları nedeniyle ışınlarının bize ulaşması yüz binlerce yıl alan nebulalar vardır. Zaman cetveline göre dünya milyonlarca yıldır var. Ancak güneşin ilk oluşumuyla karşılaştırıldığında onun varlığı çok yenidir. Sir James Jones, güneşin patlama olasılığından söz ettiğinde bir kişi ilk önce onun patlamasının yakın bir gelecekte meydana gelebileceğini düşünebilir. Ne ki o sonunda teselli verici bir tarzda bu olayın 1 milyon yıl içinde meydana gelmeyeceğini önermektedir. Bize anlatılan evren, enerjinin sürekli olarak aynı tarzda dağıtılacağı bir duruma doğru ilerlemektedir ve bu durumda o, şimdiki koşulları sağlayan erekler için yararsız hale gelecektir. İşte o vakit gelip çattığında ve olasılıkla bu vakitten önce yaşam her yerde sona erecektir ve sadece bir mucize bu durumu eski haline döndürebilir. Şayet Katolik değilse en dindar bilim adamı bile şu anki delillerden harekete çıkarılabilecek en olası sonuçların bunlar olduğunu kabul edecektir. Evren hakkındaki bu görüşü bilimin insanın onu sorgulamasına neden olmasına dek Hristiyanlık tarafından genel kabul görmüş İncil'de ve kilise babalarının öğretilerinde sunulan evren anlayışıyla karşılaştırmalarına izin verin. İncil ve kilise babalarına göre evren Tanrı'nın emriyle 6 günde yaratılmıştır. Yaratma günü Eski Ahit'in ilk kitabı Genesis'ten hareketle hesaplanmış ve bu tarihin milattan önce 4004 olduğu tahmin edilmiştir.
Dünya evrenin merkezidir ve Adem ile Havva'nın yaratılması Tanrı'nın eylemlerinin sonucudur. Tanrı onlara belli bir ağacın meyvesini yememelerini söylemiştir ve onlar tersine bunu yaptıklarında Tanrı çok sinirlenmiş ve bu olayla birlikte Adem hep Allah'a itaatsizlik etmesiyle biline gelmiştir. Tanrı o kadar sinirlenmiştir ki onlara sonsuz bir ceza vermeye karar vermiştir. Adem ile Havva ve onların bütün nesilleri sonsuza kadar çok şiddetli bir ateşte yanmayı hak etmişlerdir. Ama baba oğul yani Hazreti İsa haça gerilerek acı çekmek ve cehennemde 3 gün geçirmek suretiyle insanlığın belli bir bölümü için bu cezayı üstlenmiştir. Gerçek din bilimsel düşüncelere sahip olanlara ve belli dinsel ayinlere katılanlara göre o, çektiği bu acı nedeniyle cehenneme değil de cennete gidecektir. Bir gün İsa tekrar ikinci kez dünyaya dönecektir. İlk disiplinler bunun yakın bir zamanda gerçekleşeceğine inandı ve milattan sonra 1000 yıllarında Hazreti İsa'nın tekrar yeryüzüne dönmesi beklendi. Bazı Protestan mezhepler hala onun birkaç yıl içinde yeryüzüne döneceğini düşünmektedir. Onun dönüşünden sonra yalnızca cennet ve cehennem var olacak. Katoliklere göre ise bunların yanında kısa bir sürede Araf var olacaktır. Evrenle ilgili bu iki görüş arasındaki bazı ayrımlara dikkat edelim. İlk olarak derece ayrımı vardır. Bilimin evrenin her zaman hem de uzaydan başlangıcının ve sonucunun bilinmemesine ve bu her ikisinde boyutunun kesinlikle hayal edilemez düzeyde olmasına rağmen Hristiyan düşüncesinde evren küçüktü ve cennet ve cehennemden ayrımlı olarak kısa bir varoluş geçmişi vardı. Hristiyanlığın evren anlayışında her şeyin bir amacı ve evrende kendine ait bir yeri vardı. Evren iyi bir ev hanımının mutfağı gibi derli toplu, düzenli ve mükemmeldi. Diğer bir ayrım ise bilimsel evrenin bir merkeze sahip olmamasına rağmen Hristiyanlığın evreninin dünya merkezli olmasıdır. Bilimin evreninde her şey devinim halindeyken Hristiyanlığın evreninde dünya dural idi ve bütün gök cisimleri onun etrafında dönüyordu. Hristiyanlığın evreni insan için yaratılmıştı. Bununla beraber bilimin evreni herhangi bir amaca hizmet etmek için yaratılmış olsa bile bu bizim hayal edemeyeceğimiz, düşünemeyeceğimiz bir amaçtı. Aristoteles'ten 17. yüzyıla kadar olan 2000 yıllık bilimsel düşünce öncesi sürece egemen olan amaç kavramı tüm içeriğiyle bilimsel düşünce tarafından ortadan kaldırılmıştır.
Niçin tabiatın kanunları var oldukları tarzdadır sorusu bilimin sorulmasına son verdiği bir sorudur. Çünkü bu sorunun bir yanıtı olduğunu varsaymak için herhangi bir neden yoktur. Bilimsel düzeyde yeri olmayan günah ve ceza gibi ahlaki kavramlar Hristiyan evren düzenine egemen olmuştur. Bilimsel evren anlayışı bizim ön yargılarımızı, ümitlerimizi, sevgi ve nefretlerimizi zarifçe bir kenara iterken Hristiyanlığın evren anlayışı eğitilmemiş insanların olmasını ümit edebilecekleri bir tarzda oluşturulmuştur.